Herkese merhabalar. Yeni videomuzdan selamlar, sevgiler. Umarım iyisinizdir. Bizler de Allah'a çok şükür iyiyiz. Biz şu an dört yoldayız. Dört yola geldik, köyümüze geldik.
Hay.
Şu an kafama vurmayın. <laughs>
Hay bizim.
Şeydeyiz, marketin önündeyiz. Ali markete geçti.
Ay camlar çok sıcak.
Bir şeyler alacak marketten. Biz gelirken İskenderun'da girmiştik markete.
Camlar çok sıcak. Abucu burada Ali mi acaba?
Bizim ihtiyaçlarımızı almıştık.
Abucu burada Ali mi acaba?
Sonra tam otobandan çıkarken annemler aradılar. Birkaç eksik varmış. Onları alın gelin dediler. Biz de tekrar dört yoldaki BİM'e geçtik.
Ali mi acaba?
Şimdi Ali markette onları almaya geçti. Biz de bekliyoruz. Çocuklar Yakup falan uyudular artık. Yani arabada mayıştılar, uyudular, kaldılar. Buradayız. Bu haftayı burada geçireceğiz. Bilmiyoruz artık bir hafta mı kalırız, 10 gün mü kalırız, ne kadar kalırız hiç bilmiyoruz yani. Yani tatil yapacağız bakalım inşallah. Sizlere bundan sonra <laughs> evet, önümüzdeki bir hafta boyunca şey videosu gelecektir.
Tatilde tatil yapacağız.
Köy videoları gelecek. Bahçe, doğal ortam, çocuklar havuza girecek inşallah. Havuzda keyif videoları gelecek. İnşallah maşallah. <laughs> Annem de şimdi yemek yapmıştır. Yoğurt alın demişti. Demek ki bir şeyler hazırlamış. Karnımız acıktı çünkü şu an saat 2 sıraları. Ali Bey bizi getirdi köye. Bizi bırakacak.
Evet.
İşte ondan sonra saat 3 gibi o işe gidecek geri.
Baba bak.
4-12 vardiyasında olduğu için gece geri işe gidecek Ali. Biz de burada takılacağız bakalım.
Baba niye bunu çekiyor?
Bir hafta mı olur, 10 gün mü olur, ne kadar kalır olursa.
Baba niye çekiyor?
Kafamıza göre buradayız.
Niye çekiyor?
Burada gezeceğiz. Kim kime ne diyor?
Tropikal Fatih diyormuş.
O ne demekmiş?
Abim diyor. Ay, yola çıktık.
Ay şimdi bana bir ay şimdi ailem bugün bana bir şeyler anlatmaya çalışıyordu.
Hı.
Ben bir şeyler diyor, tamam mı? Ben de ilk önce tropikal anladım. Ondan sonra aklıma Fatih ismi geldi. Ben de bir anda söyleyiverdim Tropikal Fatih diye.
Şey kapalı.
İleride tren yolu gelecek. Evet.
Tren geçecek şimdi.
Dın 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 dın.
Tren yolunu kapatmışlar.
Evet. Tren çıkaracağı sese hazır ol.
Hmm.
Ba. Trene bay bay edelim biz.
Yakında mıdır acaba?
Trene bay bay edelim.
Yakında diyor.
Hayır, ayağa kalk, ayağa kalk.
Baba, bu kornayı çal, tamam mı? Kornayı çal.
Kore'ye kalk, tamam. Bak, şu kırmızı olan.
1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vay canına.
Hello. Trende birileri var mı acaba?
Bu yük vagonu değil mi? Bu yük taşıyor bunlar.
Evet. Bu yolcu treni değil anneciğim, yük treni.
Yük treni yük.
Bu treni olsa ne güzel.
Bayağı uzunmuş ha. Kaç tane vagonu var bunun?
58.
Bitti. Niye saydın mı ki?
Evet.
46.
Hadi canım. <laughs> Biri 58 saymış, biri 46. Bence hepsi yalan. <laughs> Kafadan atıyorsunuz.
58. Hayır saydım 58.
46.
Sadece bir iki tane kaçırmış olabilirim çünkü bakmaktan artık gözüm ağrıdı ya.
Şimdi tren var. Tren.
Gözümü kapatırsam bir iki tane kaçırmış olabilirim.
Lele. Ne? Aa, tren var.
Ama rekor şu anda bu trende 58.
Allah Ekber. Geldik köye.
Lele. Ben en fazla 30 saymıştım.
Geldik köye.
Bu sefer 58.
Geldik köye.
Hayır 46. 58 alalım.
Geldik köye.
Ben saydım 58. Tamam hadi yeter.
Biz geldik köyümüze, eve geldik. Şimdi bagajdaki eşyaları çıkaracağız. Bir bagaj dolusu. <laughs> Şöyle gösterebilirim. Ben bir iki parça götürdüm. Bunlar geri kalanlar. Çocukları çağırdım, dedim yardım edin. Dur bekle oğlum, hayır hayır. Tamam. İçeriye koy onları. Hadi tek tek alın bakayım.
Nereden yardım et hadi. Ha bana iki tane ver.
Al hala. Dikkat et, onun içinde bir iki tane kırılacak bir şey var ha onlara. Onu da. Ha bu çok ağır, bunu götüremezsin.
Bu ağırmış.
Bunu ben götüreyim. Şunu al. Bunları mutfağa koy, tamam mı halacığım? Hadi. Aylin. Aylin.
Gel annem, gel gel gel. Taşıyabildiklerini götürsen hadi. Al bakayım şunu.
Prensesi diyor. Tamam.
Hadi. Hadi oğlum. Aytu, daha bagaj bitmedi, boşalmadı. Hadi anneciğim. Salıncağa binme derdinde Aytu. Bitirelim eşyaları, götürelim. Şunu al. Şu ağır, bunu ben götüreceğim. Abin gelsin. Bekle kızım, şu ön koltukta da bir şeyler vardı. Onu da alayım. Aylin'in şu tokalarını da alayım da. Bekle, al tokalarını götür.
Takalayayım mı?
Tokalarını tut elinde. Alper, Aytu hadi. Tokalarını tut elinde. Ya da bana versene, bana ver.
Ay yok.
Yok yok, bana versen. Çantaya koyayım. Ver onu da ver. Şu çantanın kenarına koyayım. Hadi oğlum ya, daha bitmedi bagaj. Şunu iyi tut. Poşeti güzel tut. Açılmasın.
Bunu içeri koyacağım değil mi? Salona değil mi?
Hayır, o mutfağa. Al halacığım. Ne kızım?
Bunu nereye koymalı?
Mutfağa. Hayır, o salona.
Nasıl olacak mı salınacak?
Tamam annem, sen de sallanacaksın. Ay. Eşyalarımızı çıkardık bagajdan. Annem yemek yapmış. Ay elleyemiyorum, çok sıcak. Şimdi böyle pilav yapmış annem. Sonra
Bamya.
bamya yapmış. Şimdi ben de salata yapıyorum hemen, ayran falan. Yemeğimizi hazırlayacağız. Hemen yemeğimizi yiyelim. Çünkü Ali ile abim işe gidecekler.
Buraya da kek yaptım kek.
Bir de kek de yapmış annem.
Yarısı güncülü yarı küncülü çocuklar yemiyor diye.
<laughs> Kimi küncülü seviyor, kimi küncüsüz seviyor.
Yarısına.
Annem de aynı benim usul yapmış. Ben de bazen böyle yapıyorum. Yarısı kuru üzümlü, yarısı sade yapıyorum.
Ah, ben de işte.
Çocuklar yemiyor diye. Annem de yarısına küncü dökmüş, yarısına dökmemiş. Neyse çayla beraber yeriz şimdi. Ben de şimdi şöyle salata yapıyordum. Soframız hazır.
Anneciğim.
İşe gidecek olanlar hemen yemeğine yemeye başladılar. Ocağa çayı da koydum. Yakup Paşa da çok acıkmış.
Ben oturmayayım.
Şunu kapat, şunu kapat.
Hadi.
Hadi oturun da yiyin hadi.
Hadi Aytu, al annem kaşığını.
Erdem. Şunu şarja koy ilk önce.
Al.
Benimki takılı.
Al bebeğim.
Babanınkini şimdi şarj şimdi. Benimkini şarj şimdi ben şey.
Ben çünkü senin şarjın 98.
Bir tane şarj aletim var abi.
Mehmet.
O da benim kafayla aldım.
Ahmet.
Ben kafayı oraya verdim ben. Verdin mi?
Mehmet.
Şarj almadım hala. 2, 2, 3 yedek al. Var burada iki tane de.
Bizim evin kapısının önü böyle.
Olmuyor. Kablo olmuyor.
Televizyonumuz da var. <laughs>
Annemin şarj makinesinin kablosu olmuyor. Öbürününki olmuyor. Komple alsana bir tane takım.
Hadi afiyet olsun.
Bak cicik cicik cik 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 yapıyor bak. Dur kızım dur.
Yanağını sürüyor.
Baba var ya.
Dur kızım dur.
Yavaş. Ya güya seviyor, kafası sürüyor. Ha, ha. Ay çok güzel oldu.
Dur oynatma.
İkisi de sarı uyumlu oldu.
Allah.
Hoppa. Çek kız.
Ya.
Cici diyor. Kurban olurum cici diyor.
Al Yakup.
Dur baba dur yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Sev kızım sev. Bunlar annemin civcivleri. Kaç günlük anne bunlar? 3-4 günlük. Ay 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 cici de Yakup cici. <laughs> Hadi kaldırsın baba artık, kaldırsın.
Tamam tamam bırak. Uykusu geldi uykusu.
İstiyor. Tamam hadi uyuyalım biz, gel. Gel biz nennen yapalım gel. Gel aşkım. Civcivleri kaldırdı babası diye ağlıyor.
Bay bay.
Gel bak yine oradaki suyla oynuyor bak. Gel. Gel Yakup, baba gidiyor.
Ay video çek, ay video çek.
Bay bay.
Gel baba gidiyor gel. Gel sen kucağıma gel bakayım. Hoppala. Babamız eve gidecek, işe gidecek. Eve diyorum.
Baba bay. Bay bay yap. Baba bay bay yap.
Onu uğurlayacağız.
Baba bay bay yap.
Tamam bay bay.
Yavaş.
Bay bay. Bay bay. Bay bay bay.
<laughs>
Bay bay.
Al.
Hop geldi.
Hop yavaş.
Oo!
Şey nerede? Tümen nerede? Ne oldu? Ha?
Şurada.
Ben şuna bak kocaman olmuş.
Dur dur dur. Tümene gidelim. Tümen.
Kocaman.
Kocaman olmuş var.
Maşallah diyeceksiniz oğlum. Evet. Tümen.
Hav hav gördün mü Yakup?
Gördün mü Yakup?
Huu.
Hani? Bak, bak bunun gözleri maviydi.
Hav hav yap bakayım.
Değişmiş gözlerinin rengi. Küçük yavruyken maviydi.
Mavi miydi ben?
Evet. Dümen.
Baba ben çok böyle bir kere sallar.
Didi. Burada da tavuklarımız var.
Baba beni de salla bir kere.
Allah Allah. Sen sallanamıyor musunuz?
Sallamıyor. Hadi ya baba beni de sallasın.
Hop.
Yeter oğlum ya. Fazla sallanmıyorum. Bak burada tavuklar koyuyor tam yerine.
Evet oğlum, Allah korusun tavuklara falan çarparsınız.
Beni de bir kere sallasın.
Tavuklar gidiyor.
Beni de bir kere sallasın. Dur dur.
Tamam, tamam salla. Bir kere salla.
İn fırlamaz. İn. İn.
Devam edersin Alper. Sallasın baban. İn. Nereye Yakup?
Anneciğim bu kapı.
Ne oldu?
Bu kapı çok güzel.
Yani alın şuraya koyun.
Ayak yalın yürüyor ya. Tuhaf geliyor. Gel annem. Üstü de ıslanmış.
Aferin.
Gel. Onu nereye koyacaksınız?
İleri.
Ya ama bu sefer hamağa
Tut lan sen lan.
Baba.
engel olmasın. Hadi gel babayı gönderelim. Baba gidiyor, dayı gidiyor. Uğurlayalım gel. Gel kucağıma gel. Hoppala.
Baba bay bay. Baba ya. Baba bay.
Hadi. Öptünüz mü babanızı?
Haydi sen çık da döneyim hadi.
Hadi çabuk öpücüklerin.
Ben öpemedim.
Ha?
Öp öp.
Çabuk öpün babayı, çabuk.
Baba gel. Ben öpemedim.
Çabuk. Aylin çabuk gel.
Yüzüm ıslaktı, öpemedim.
Öp beni.
Şu anahtarı ver.
Ver bana anahtarı.
Baba bana bunu versene.
Alper elini çek.
Bebek. Bugün hiçbir şey
Aldın mı bebeği? Arabadaki şeyi.
göstermeyin bari sen.
Hadi.
Çak.
Çabuk koş. Aylin sıra sende, koş. Koş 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 koş.
Baba dur.
Aylin koş. Çabuk.
Ne oldu?
Baba.
Çabuk. Baba gidiyor.
Ya.
İşe gidiyor baba. Öptü mü Aylin?
Dur. Hadi çak. Çak elini babaya.
Baba.
Hop. Tamam. <laughs> Sarıldı, bırakmıyor.
Aynen direksiyon döndürsene ya.
Dur alacağım, alamıyorum. Elim şey oldu. Dur bekle.
Oo, teker dönüyor.
Heh, bırak.
Döndür. Döndür direksiyonu.
Vallahi bırakmıyor babasını.
Hadi çıkın tamam çıkın hadi.
Teker dönüyor.
Hadi gel.
Teker döndü.
Tamam hadi geçin bakayım bu tarafa, hadi güle güle.
Çok garip.
Hadi geçin.
Telefon, cüzdan, anahtar hepsini aldın.
Soğutmayın.
Bir şey. Abi
Ağlama annem. Tamam baba gelecek geri. Hadi bay bay yapalım.
Bye bye.
Hadi güle güle diyelim.
Bye bye. Bye bye.
Hadi güle güle. Abim önden gitti. Ali arabayı eve bırakacağı için abim de arabayla gidiyor. Hadi güle güle, Allah'a emanet ol. <laughs> Arkasından koşuyorlar.
Babam gitti gitti.
Ali'yi uğurladık.
Hayır.
Onlar işe gittiler.
Sadece içeri doğru.
Yakup'un çok uykusu geldi. Uyutacağım artık onu. Ben de çay içiyordum. Çayım yarım kaldı.
Yoksa yemin ederim
Annemin çiçeklerine bakın. Ne kadar güzel açmış.
içeri doğru gittince şurası şey oluyor.
Pembe pembe. Çok güzel değil mi anneannenin çiçekleri?
İçeri doğru gitmeye öldürmeye yani içeri, şu büyük kapının içeri olması biraz güzel bir şey oldu ya. Yok. Araba geçerken böyle yapıyor. Tamam da arabaya çarpmaz. Bir kapıyı da açarım. Şu açık kal.
<laughs> Çocukların keyfi yerinde.
Köylerim böyle olur.
Şöyle ana kız bir kahve içelim. Kahvem hazır. Bahçeye çıkıyoruz.
Tamam geliyor, ne olacak?
Bulunduğu gerekçesiyle feshedilmiş durumdadır.
Tamam, ne olacak?
Kurucusu Eres, Türk öğrencilerini ilgilendiren karardan sonra
Ne yapayım?
Yakup.
gereken adımları Halk TV'ye açıkladı.
Ben
Eğer üniversiteleri uzaktan eğitime, yani online eğitime geçmiş ise Amerika'ya
Aylin, senin oraya gelmiyor. Senin sallandığın yere gelmiyor. O zaman salla.
Allah!
gelebilecekler.
Ne yapıyorsun sen?
Korktum ya.
Tabii vize için biraz gecikmiş
Sen ne yapıyorsun?
Korktum ya.
olabiliriz bu durumda.
Ha.
<laughs> Ya bak bak bak.
Ama ilkbahara bu sorunun halledilmiş olduğunu
Gel.
Allah'ım yarabbim.
ümit ediyoruz. Evet, karardan geri dönülmesinde eğitim camiasının duruşunun çok önemli olduğuna dikkat çekti.
Ah. İstemiyor musun? Tamam.
Aylin Hanım nerede?
Unsur da
Ayak bak.
<laughs> Aylin karşıda hamakta.
Ah, ah buna. Ah.
Aytu Bey nerede?
Onu gösteremezsin.
Görüyor değil
Heh. Çünkü şey geliyor hemen.
ha.
Pembe şey.
Aytu, Yakup. Ne yapıyorsun oğlum sen? Anneannenin süpürgesini tamir mi ediyorsun? Evimi süpürüyorsun. Ne yapıyorsun? Bak dur. <laughs> O düğmesine de biliyor nereden çalışacağını.
Ne? Ne?
He annem.
İkisini de ortaya koydu de.
İkisini de geç yapmış burada. He. Hadi süpür oğlum hadi. Hadi süpür evi süpür.
Ne?
Oy! <laughs> Poposunu kaldıramıyor ki çocuk.
Ne?
He, kalktın mı? Hadi süpür kuzum.
Hadi.
Hadi bebeğim.
Ha süpür oğlum.
Süpür evimizi hadi.
Ne dedi hadi. Ne?
Nön. <laughs> Aferin oğluma.
Yok ya.
Hadi gel. Gel içeriği süpürelim hadi. An. Oy kurban olurum.